Gerçeğin peşinden canı pahasına dahi olsa ayrılmayan ve bunun için büyük bedeller ödeyen özgür basına yönelik yeni bir saldırı konsepti tekrar devreye konuldu. Dün bu saldırı ve sindirme operasyonlarının bir yenisi Diyarbakır'da tekrar devreye alınarak yirmi arkadaşımız gözaltına alındı. İki gündür gözaltında tutulan arkadaşlarımızın dosyalarına yine bildik yöntemlerden olan kısıtlama kararı getirilerek kriminalize edildi. Çağrıldıkları durumda gidip ifade verebilecek arkadaşlarımızın evleri, büroları basıldı. Bir arkadaşımız arama sırasında on saat boyunca kelepçeli olarak bekletildi. Arkadaşlarımıza yönelik söz konusu suçlamalar arasında Stêrk T V ve Medya Haber T V kanallarında çıkan haber, program ve yorumlar gerekçe gösterilmektedir. Ancak sanki çok gizli işler yapılıyormuş gibi bir algı operasyonları oluşturulmaya çalışılmıştır. Geçmişte birçok arkadaşımıza yönetilen ama sonucu boş çıkan iddialar tekrar bugün gözaltındaki arkadaşlarımıza isnat ediliyor. Bu iddialar düzmecedir ve algıyı başka bir yöne çekme girişimidir. Hatırlanacağı üzere daha bundan bir buçuk yıl önce yine kentimizde iki yurttaşın helikopterden atıldıklarına ilişkin haberleri yapan arkadaşlarımız gözaltına alındığında da aynı algı oluşturmaya çalışılmıştır. Nihayetinde yapılan yargılama sonucunda arkadaşlarımız beraat etmiş, hatta Anayasa Mahkemesi ihlal kararı vermişti. O gün de yine yandaş medya eliyle K C K Basın Komitesi'ne operasyon diyerek manipülasyon yaratıl-, yaratılmıştı. Yapılan bu operasyonun tek amacı A K P tarafından yürütülen sınır içi ve sınır ötesi operasyonlarda yaşananların halk tarafından bilinmemesini sağlamaktır. Nitekim birçok sanal medya hesabın, hesabında <clears throat> gazetecilerin gözaltına alınmasını Kuzeydoğu Suriye'ye yapılacak operasyonun yol temizliği olarak ifade edilmesi de bu durumu net bir şekilde ortaya koymaktadır. Bu operasyonun Kürtlerin, muhaliflerin sesini, soluğunu susturma amacı taşıdığını iyi biliyoruz. Bilinmesini isteriz ki özgür basın hiçbir baskı, şiddet, savaş politikasına boyun eğmeyecek ve tüm gerçekleri halka ulaştırmak için bedeli ne olursa olsun mücadele edecektir. Türkiye'de yaşayan halkların, emekçilerin, çocukların, kadınların, inançların, tüm ötekilerin sesi soluğu olmaya devam edeceğiz. Maddi manevi zarar vermek isteyen bu zihniyete karşı yıllardır aynı kararlılıkla insanlara ulaştırdığımız hakikati yazmaya devam edeceğiz. Hiçbir baskı karşısında susmayan özgür basın bu algı ve baskı operasyonlarımızla sinmeyecek, sinecek, susacak değil. Yine özellikle söz konusu Kürt gazetecileri olunca köşelerine sinen sözüm ona muhalif diye geçinenler bilsinler ki çember Kürt gazetecilerine yapılan her müdahale ve sindirme operasyonları sonunda gelip yine onları bulacaktır. Geç olmadan ve bugünden başlayarak Kürt basınına herkesin sahip çıkması gerekiyor. Ülkedeki tüm halklara, demokratik kitle örgütlerine ve gazetecilere çağrımızdır. Kürt basınına karşı yapılan bu gayri ahlaki duruma karşı sesinizi çıkarın. Bu vesileyle tüm arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılması çağrısını Van'dan yapıyoruz. Bizi Çapemeni Azad.